Evet, herkese hayırlı günler diyorum. İyi seyirler. Burası Zonguldak. Merkezdeyim ben şu anda. Böyle görüyorsunuz işte Zonguldak'ımızı. Şu görmüş bayrak olan yer SSK kurumu. Şu da bizim şey kargo liman olan yer. Burası Zonguldak Valiliği. Zonguldak'ı merak eden seyircilerimize ben buradan Zonguldak'ı sizi gösteriyorum. İlla ki bana da teşekkür etmişizdir. Çok büyük sevinmişizdir. Olsun. Görüyorsunuz. Zonguldak. Madenci olan bir yerimiz bizim burası Zonguldak. Evet, görüyorsunuz. Hep tepe, aşağılak, Zonguldak bu şekilde. Beni seyrettiğinizden dolayı herkese kucak dolu sevgiler ve saygılarımı sunuyorum. Beğenilerinizi, abone olmanızı bekliyorum. Teşekkür ediyorum. Herkese saygılarımı sunuyorum. Zonguldak'tan saygı ve selamlarımızı sunuyorum efendim. Hoşça kalın.